<laughs>
Merhaba karıcığım.
Merhaba kocacığım. Bakıyorum da artık teleskobu saklamak yerine onun arkasına saklanmayı tercih ediyorsun, ha?
Ne yapalım? Teknoloji gelişti karıcığım.
Hmm, ne yapıyorsun?
Hiç, biraz canım sıkıldı. Şöyle etrafa bakıyordum.
Hmm. Onunla etrafa bakılmaz Avni. Onunla gökyüzüne bakılır Avni. Tanıştırayım, kendileri teleskop olurlar.
Ha, teessüf ederim karıcığım. Bu geldiğinden beri bunun adı periskop.
Ha, pardon, çok affedersin. Ee periskop, söyle bakalım bugün periler nasılmış? Söyle bakalım Avni, bugün periler nasılmış?
Şey, bugün etrafta pek peri meri görmedim. Tek gördüğüm peri Betüş Hanım. Az evvel Sadık Bey'le geldi. Çocukları karşılarına aldılar, konuşuyorlar.
Hay Allah. Görüyor musun, çok üzüldüm şimdi. Keşke bir dinleme cihazın olsaydı da ne konuştuklarını da duysaydın değil mi Avni? Avni, senden bir şey istiyorum hayatım. Allah nimet aşkına yarın geceliğin olsun. Şu perileri aklından bir çıkarır mısın lütfen?
Niye? Yarın gecenin ne özelliği var?
Yarın yılbaşı gecesi hayatım. Ve ben muhteşem organizasyonların kadını Suzan çok güzel bir yılbaşı programı yaptım. Sana sormadan ama olsun, gene de güzel oldu. Peri komşumuz ve kocasıyla beraber hepimiz, yani şu takım taverneye gidip eğleneceğiz hayatım. Ve karın olarak senden ufacık bir ricam, daha doğrusu bir şartım olacak.
Ö- öyle mi?
Öyle. Yarın gece perileri aklından çıkaracaksın, unutacaksın Avni. Olur mu?
Ee, ya, ama tam tam tamam peki söz. Ee, yarın akşam yılbaşı gecesi olduğu için perileri aklımdan çıkaracağım, söz veriyorum, tamam.
Sahi mi?
Evet sahi. <laughs> ya, ya, ya yalnız peki çocuklar ne olacak?
Yani zannedersen Betüş şu an o konuyu konuşuyor onlarla. Yani çocuklar mızmızlık etmezlerse Dudu Hanım ya da Eda bakacak onlara.
Hmm.
Ne?
Dudu Hanım ve Eda Hanım, yani periler yarın çocuklara bak. O zaman ben gelmiyorum. Sözümü unut, ben gelmiyorum, tamam mı? Ben, ben benim ayar yapmam gerekiyor.
Ben sana bir ayar çekerim buradan. Saçmalama, ne demek gelmem? Hele bir gelme Avni. Hele bir gelme. Ben de bunu senin, senin kafanda parçalarım. Aa, kız Fadik ne yapıyorsun burada?
Bir şey yok, oyun oynuyorum.
Nasıl oynamak? Dur kız dur, öyle oynarım, bak bana bak. Aa bak böyle vuracaksın. Kafayı şuradan gel gel gel. Bir koyacağım. <laughs>
Bir dakika dur, şu mor benim olsun.
Vur vur, mor senin olsun, mavi benim olsun.
Aa tamam dur, süslerimiz bozuluyor.
Ay tamam.
Suzancığım dur hadi bak.
Tamam tamam durdum.
Hadi gel sen de otur. Ben sana birazdan harika bir pasta getiririm, oldu mu?
Tamam.
Bak bozulmuş işte süslerimiz.
İyi sabahlar. Herkeslere iyi seneler efendim.
Aa, hoş geldin Perihan teyze.
Hoş bulduk.
Ay vallahi harika görünüyorsun.
Tü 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 maşallah. Sen hepimize taş çıkartırsın vallahi, bu ne güzellik, tüylere bak.
Hayatım akşama bir yere davetliyim de şimdiden giyindim işte. <laughs>
Görüyorsun değil mi komşum? Kadın bekar mekar ama üşenmemiş, sabahın bu kör vaktinde ne güzel süslenmiş püslenmiş ayol. Vallahi biz bu kadar özenmiyoruz kendimize.
Oo, hep öyle
Yeter, utandırıyorsunuz. Yeter bu kadar iltifat artık. Geç geç. Oh, sağ ol canım.
Ee, nereden böyle?
Annenlerden, onları ziyaret ettim. Şimdi de geleyim güzel kızlarımın yeni yılını kutlayayım dedim.
Canım. İnşallah bu sene hepimiz için böyle sağlıklı ve mutlu geçer cümleten, değil mi?
Dilerim ki. <laughs> Hayatım, annenin bu akşam ne yapacağından haberin var mı?
Vallahi daha konuşmadık. Ee, bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ee, biliyorum, ee, var dedi ama bir şey programladığını sanmıyorum. Hayatım, senin özel bir işin yoksa bu akşam annenle ilgilenir misin? Bir telefonla ara ya da olmadı size çağır. Hmm. İstersen yani hiçbiri olmazsa ben de ilgilenebilirim.
Olur tabii ki.
Tamam.
Zaten bir programımız yok. Evde olacağız. Annemi de ararım, beraber oluruz.
Harika.
Sen merak etme.
<laughs> Çocuklar, ben kalkıyorum. Diğer peri arkadaşlarım da ziyarete gitmem gerek. Hadi hoşça kalın.
Güle güle, iyi seneler.
İyi seneler efendim. İyi seneler herkese.
Güle güle Peri anneciğim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ne yani, sen yeni yıl annenlerle mi geçireceksin şimdi Betüş? Ya biz bir şey yapamayacak mıyız, eminsin yani?
Ne yapalım Suzan? Çocuklarla olmamız gerekiyor.
İyi ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.